Evet, bugün saçımı boyuyorum. Eldivenlerimi giydim. Ameliyata hazırım. Şimdi gördüğünüz üzere aktı. Bayağı bir aktı. Saç boya markam bu. Bundan iki kutu kullanacağım. 562 parlak lal kızılı. Bundan öncekiler hep ateş kızı ile şarap kızılını birleştiriyordum. Şimdi bunu deneyeceğim. Parlak dediği için <laughs> ben bunu bir denemek istedim. Bakalım parlak dediğimiz şey nasıl olacak. Şimdi bak, ilk saçımı bölümlere ayırıyorum. Buradan ayırdım. Krem süreceğiz. Krem. Benim elbisem sence sana yakışır mı? Bir var. Kız sen orada ne işin var? Ben seni yukarı koydum da. Oluyor mu kız?
Arkadaşlar, saçımın bitmiş hali böyle. Bence gayet tuttu saçım. Gayet de okey oldu. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Şu kerküllerimi de kestim. Daha da kısalttım yani, şuraları uzamıştı. Bence gayet beğendim ben. Mük.